Hepinize merhaba. Bugün e, Brawl Stars oynuyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün e, ne oynayacaktık? Ha, futbol oynayacağız. İlk şu dükkandan ücretsiz şey alalım, jeton alalım. Okey. O mega kutu gelmiş. Ama benim şeyim yok, elmasım yok. Her neyse. Şuradan şunları alalım. Tık tık. Tamam. Şimdi futbolu açalım. Nerede futbol? Aynen. Let's go. <clears throat> Ananı. Koşun. Oğlum ölüyor. Top daha yerinden kıpırdamadı. Sıkıntı yok ama. Oğlum adam çok iyi yaptı lan. Çok iyi bir şeyler yaptı adam. Şu Dynamike. Kaleyi koruyun. Kaleyi koruyun lan. Kaleyi koru. Heh. Amına. Oğlum nasıl tutamadım ben o topu? Fuck you. Amına koyarım. Oğlum direkt ölüyorum ya. Keşke bu karakteri almasaydım. Neyse bir dahakine başka karakter alacağım. Merak etmeyin. Ananı satayım. Adam geliyor. Öldürün öldürün öldürün. Lan öldürün. Heh. Yürü yürü yürü. Ya sen çok oldun ama. Öl. Lan ölüyorum. Öldürdü ya. <clears throat> Abi adamlar o kadar mükemmel oynuyor ki. Aa. Lan kale boş. Topa. Ölüyorum. Ölüyordum sandın ya. Topu götür, topu götür. Abi şu adam çok iyi ya. Şimdi Daryl mıydı? Beryl mıydı? Adını da unuttum. Darly mi? Yoksa. Ananın <laughs> kafayı yersin ya. Oğlum. Arkadaşlar niye oynamıyoruz? Var mı bir bildiğiniz? Kaybettik. Çok güzel. Aa tamam tamam, süper süper süper.
Koşun oğlum, koşun bebeğim. Tamam, öldü o, öldü o. Ne oldu lan? Abi ananı satayım hadi. Çok güzel bir pas attım adama. Gol at, gol. Gol. Lan nerede top, nerede? Lan top nerede? Fuck you. Ananı. Dali topu bana at. Dali diyorum şey El Primo. Gol attı. Aa. Helal kardeşime. Miguel Caveira. Helal. Tam ben ne top? Hayır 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 hayır. Geç. Hayır. Araba attı. Pro. Adamın ismi bak, Pro. Oğlum bizim başka bir karakter almamız lazım bak bize. Ee, yakışır bir şekilde. Mesela Jesse bak. Bak şimdi mükemmel oynamazsam ibneyim. Seyredin. Bu ellik ama bak. <laughs> Dur. Bak bak gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak bak. Bak görüyor musun bak. Öldü o. Götür abi topu. Götür topu. Evet. Leon helal sana. Adam ismi Leon lan. Leon çıksın diye Leon koymuş ya ismi. O da ironik.
Ben şöyle taretimi koyayım. Çok iyi. Taretimi öldürdü. <laughs> Ay güleyim bari. <laughs> Aynen. Do oğlum do. Şuraya taret koyalım. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Niye ölmedi lan? Topu tut, topu tut. Topu tutun. Aynen kardeşim, helal. Tamam ben de ben de ben de. Oğlum öldük ya lan. Biz ultiyi niye boşa kullandık ki? Şu aradan tak tak yaparım diye düşündüm de olmadı. Gol at. Helal kardeşim Leon. Demedim mi arkadaşlar size? Bak oyun yıldızı da olduk. Şu Discord'un sesini kapatayım bir dakika. Aa, çok iyi. Tekrar oyna diyelim. Ay ay. Tamam. Haydi gülüm. Bak Leon, Leon ama Leon diyorum bak. Jesse en iyisi bu, bu ee, futbol oyununda. Bak. Şöyle toparlan kendine gel. Şunu öldürdük. Top bizde mi? Aynen bizde, gol at. Helal Kirip. Budur. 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 Tamam öldü o, öldü o, öldü o. Abi onu öldürseydin iyiydi ya. Neyse. Adam topu almasın da. Lan topu alıyor gidiyor. E sen buradan geçemem ki. <clears throat> Tekrar doğduk. Top onlara geçmesin. Top bende. Top bende. Top onda. Öldürdük. Pat, o da öldü. Topu al. Topu al gel. Öldü o. Ah ben de öldüm. Topu al, topu aynen. Adam sabit kalıyor ki. Adam sabit kal. Helal sana. Tomar yedi yüz elli üç. Helal kankam.
Demedim mi kankalarım? on kez tekrar oynama. What the fuck? Onu nasıl yapacağız? iki yüz elli mi veriyormuş? Görmedim. Hayır. Haydi bir daha. Oğlum Jesse çok iyi ya bu oyunlarda. Ciddi diyorum. Koş koş koş. Öldüm. Bastım ama ya. Gel hayır hayır hayır. Öldür onu. Oo eyvallah kanka, pas attın bana. Şöyle. Ee, tamam onu öldürdük. Ya öl kanka ya, bir öl. Şuradan tarete koyalım. Ölüyorum. Ölmedim. Ah be. Topu tutun lan. Lan kale boş. Helal kanka. Lan ne yapıyorsun? Çok güzel. Şuraya taret koyalım. Koru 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 koru. Abi yanlış oynadık ya. Kale boş mu? Ben geldim. Ben geldim. What the fuck? Oğlum şeye çarptı, kutuya çarptı. Oğlum öl lan. Tamam. Tamam. Öldü. Taret koy şuraya. Öldü. Koş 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 koş. on, on saniye, on saniye. Koş. Lan! Kaybettik. Kaybettik. Fuck this shit. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Niye çalışıyorum ki? Neyse her gün video atıyoruz işte. Ee, artık öyle. Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Bebeklerim.